Mustafa Ali Kasap'ın da bu güzel sergisi için onu yalnız bırakmak istemedim. Sizlerin arasına geldim. Şimdi bizim hemşerimiz oralarda efelik, zeybeklik bizde önemli bir Ege bölgesinde, Ödemiş'te, Kuvayi Milliye'nin olduğu yerde efelik ve zeybeklik bir köklü bir duygu. Bunun bir kökleri var. Bunun nitelikleri var. Efelik, zeybeklik öyle basit bir şey değil. Yani yoldan geçeni geçersin 10 akçe ver, geçmezsen 20 akçe ver gibi değil bu iş. Bu işin kökeninde bir başkaldırı var. Bir direnç var. Para babalarına karşı çıkış var. Zorbalığa karşı çıkış var. Zorbalığa karşı sesini yükseltemeyen insanların simgesi olmak, sesi olmak var. Sosyal zeybeklik, sosyal efelik kökenleri buralara kadar gitmekte ve istibdat döneminin, Osmanlısı'nda istibdat döneminin idaresine baş kaldırıyor. O başkaldırı aynı zamanda halktan büyük destek buluyor. Aynı zamanda buna bir İngiliz sosyoloğu Eric Hobsbawm sosyal haydutluk adını vermiştir. Bu haydutluk, buradaki haydutluk adaleti sağlıyor. Zengine haber gönderiyor. O köydeki para babasına diyor ki o köyün köprüsünü yapsın. Yapmazsa geliyor konağını ele geçiriyor. İşte bunun için halk onun yanında, onun için yakalanamıyor, destekleniyor ve onun için halk bu zeybeklere, bu efelere türküler yakıyor. Bizim oralarda İzmir'in kavakları diye bir şey yok, biz bilmeyiz. Ödemiş kavakları, dökülür yaprakları, bize de çakıcı derler, yakarız konakları. Böyle. Selvi senden uzunu yok, yaprağında gözüm yok, Kamalı'da zeybek vurulmuş, çakıcıya sözüm yok diyor. Böyle bir. Şimdi bu sosyal güç bugünlerde bize çok lazım.
Gerçi Bakırköyler bu işi kendi içlerinde çözüyorlar ama ülke çapında düşündüğümüz zaman bu efelik ve zeybeklik ruhunu bugünlere bağlarsak, hele 4-4-4 gibi bizi aşağı doğru götürecek olaylarla bağlarsak çok anlam kazanıyor. Onun için hemşerimizi bugün açacağımız sergisine koşarak geldik. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve hemşerimiz aynı zamanda bir eşitlik kavramından hareket ederek Efeler, zeybekler sadece erkeklerden olmaz, asıl efe kadınlardan olur diye Efe kadınlar temasıyla bir yeni bir bu konuya imaj getirdi, yeni bir imaj getirdi. Efendim çok teşekkür ediyorum, uzatmak istemiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunarım. Ve sözümü şöyle bağlamak istiyorum. Burada toplumun içinde Bakırköylü kadınlarımızı görüyorum. Onları bu şekilde görmekten çok mutlu oldum. Onları da Atatürk'ün kızları olarak selamlıyorum.
Hazırlarsa. Bugün gerçekten duygulu bir an yaşıyorum. Beni duygulu kılan öncelikle sevgili ablam diyeceğim, bağışlayın benim canım benim o Zühre ablamız ve onun sayesinde diğer dostlarımız ve Sayın Bakan hemşerimin ve hepimiz artık hemşerimiz olduk. Çünkü ben de Basatlı oldum, ben de sizin hemşeriniz oldum. Sevgili dostlar, ben Zeybeklik ve Efe kültürü hakkında sizlere bir şeyler söylemek istemiyorum. Bakanım hepsini söyledi. Ben daha çok kadınları işledim. Ya kadınlardan da Efe mi olur diyeceksiniz. Çünkü Adana'da bir sergi açmıştım. Adana valisi ya çocuk dedi, kadınlardan Efe mi olur dedi. Bu ne biçim iş dedi. Tabii ben hemen celallendim. Çıktım, dedim ki bu 1000 yıldır üzerinde yaşadığımız yurt topraklarına neden Anadolu, neden ana yurt, neden ana vatan demiştir. Buradaki tırnak içerisindeki ana sözcüğünü ben size anımsatmak istiyorum. Biz hep Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızda kadınlarımızı cephe gerisinde Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda mücadele eden erkeklere yardımcı hizmet gören kişiler gibi değerlendirdik. Oysa o kınalı elleri askere hazırlayan, bu vatanın kazanılmasında bence en büyük payı olan kişiler kadınlardır diyorum. Şimdi biliyor muyduk ki ben bir tarih öğretmeniyim. Bunu yıllar sonra öğrendim ve bunun ezikliğini yaşıyorum. Her zaman da söylüyorum. Siz biliyor muydunuz? 700 tane erkek 43 tane kadına efelik yapmış bir kadın yetiştirmiş bu yurt. Kara Fatma. Ve bu üst teğmen rütbesiyle Atatürk tarafından ödüllendirilmiş. İç isyanlarda bastırılmasında büyük rol oynamış. Gene Aydın yöresinde İslam Bey köyünde Çete Ayşe diye bir kadın var ki 15 tane genç kız ve kadından oluşturduğu bir çete kurmuş.